Sıra sonuna kadar üçlü trabzanları yaparak geldim. Burada sıra sonunda en son köşeye de üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Sonra sıradaki motifi alıyorum. Her ikisinin de ters tarafı birbirine bakacak şekilde konumlandırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki motifin köşesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yine arkadaki motifin gelen boşluğuna ilmeğimi batırıp arkaya alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine ön tarafa gelen boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Birleştirme tekniğimiz aynı diğerleriyle. Şimdi buradakini şu köşeye kadar birleştirip geliyorum. Buradan başladım. Bu köşe kısmına kadar geldim. Hatta bu köşeye de bir tane üçlü grup yaptım. Daha sonra burası köşe olduğu için bir zincir çekiyorum bu noktada. Sonra bu gelen motifteki sıradaki boşluğa, boşluğa değil de şu orta kısım var ya, tam ikisinin birleşme noktası, şu orta tığımla gösterdiğim nokta. Bu noktaya tığımı batırıyorum, ilmeğimi arkaya alıyorum. Bir kilit zincir, bir de normal zincir çekiyorum. Burası köşe olduğu için. Sonra geliyorum bu, bu motifimdeki köşeye batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şurası böyle gözüküyor. Şimdi şu aralara üçlü trabzanlar yaparak buradaki köşeye kadar gelelim. Bu kısma kadar geldim, köşeye kadar. Hatta bu köşeye de üç tane üçlü e, trabzan yaptım. Şimdi buraya motifimizi yerleştireceğiz. Burada üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve örgümün arkasını çeviriyorum. Sonra bu motifimi alıyorum, birleştirme yapacağım motifi. Her ikisinin de ters tarafı birbirine bakacak şekilde konumlandırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki motifimin bu köşesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bu arkadaki motifimin bir sonrakinden ilmeğimi alıp arkaya çekiyorum. Yine öndeki motife üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle çevirelim. Bakın bu şekilde. Şimdi üçlü gruplar yaparak buradaki köşeye kadar gelelim. Şimdi yine burada birleştirmelerimizi yaparak bu köşe kısmına kadar geleceğiz. Yine birleştirmelerimiz buradakinin aynısı. Burada bu aralarda birleştirme tekniğinde kullandığımız tekniğin aynısını burada da kullanacağız. Köşeye kadar gelelim. Köşe kısmına kadar geldim. Buradaki köşeye de üç tane ikili trabzan yaptım. Burası köşe olduğu için üç tane ikili trabzandan sonra bir zincir çekiyorum. Daha sonra bu köşedeki şu tam Buraya tığımı batırıyorum karşıdakini ilmeğin köşesine, ilmeğimi arkaya alıyorum. Bir kilit zincir, bir normal zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Pembe motifimdeki köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gösterelim. Devam ediyorum sonra yine birleştirmeye. Bu arkadaki motifimdeki, şu motifimdeki gelen boşluğa tığımı batırıyorum. Tığımın ilmeğimi dolayıp arkaya alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Pembe motifimdeki bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Birleştirme tekniğimiz yine aynı şekilde ilerliyor. Buralarda birleştirerek bu köşeye kadar geleceğim. Bu köşeye geldikten sonra şurada uyguladığım tekniğin aynısını yapacağım. Köşeye gelip bu köşede birleştireceğim. Yukarı doğru üçlü gruplar yaparak çıkacağım. Sonra bu noktaya, yani buraya geldiğimde bir tane daha motif ekleyeceğim. Tıpkı bu motifi nasıl eklediysem aynısı. Eğer şaşırırsanız bu motifi nasıl eklediğimize, bu kısmı nasıl yaptığımızı geri sarıp bakabilirsiniz. Buradakinin aynısı olduğu için burayı göstermiyorum. Burayı birleştirerek şu köşeye kadar geleceğim. Bunun aynısı. Nasıl birleştirdiysek bu noktadan itibaren buraya kadar çıkıp burada nasıl yaptıysak burada da aynı işlemi yapıyoruz. Bu işlemlerin hepsini yaparak en son şu köşeye kadar gelelim. Buradaki motifimi de birleştirdikten sonra şu köşeye kadar geldim. Bu köşeye geldikten sonra şöyle yan çeviriyorum. Burada bulunan mavi motifimdeki köşeye üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki motifimdeki sağ taraftaki köşeye batıyorum. Bir kilit zincir, bir tane de normal zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Mavi motifimdeki köşeye geliyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra gelen bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle çevirelim. Buralara üçer tane ikili trabzan yaparak köşeye geliyoruz. Köşeye de yine üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Sonra yine buralara da üçer tane ikili trabzan. Sonra bu araya geliyoruz. Biz şurada bu arayı nasıl yaptıysak burada da aynı işlemi yapıyoruz. Köşeye üç tane ikili trabzan, iki zincir, şu hemen birleşme noktasından ilmeğimizi kaydırıyorduk. Sonra iki zincir çekip buradaki köşeye geliyorduk hatırlarsanız. Ben şimdi buradan başlıyorum. Şu kısma kadar geliyorum. Yine burayı birlikte yapalım. Yeni başlayanlar ve şaşıranlar için burayı da bir kere gösterelim. Sonra yine devam edelim. Şimdi buradan başlıyorum. Birleştirme yaparak şuradaki köşeye kadar geliyorum. Buradan başladım. Buradaki köşeye kadar geldim. Şöyle çeviriyorum örgümü.
Şimdi bu mavi taraftaki köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum. Bu her ikisinin tam birleşim noktasının ortaya tığımı batırıyorum. Tığımdan ilmeğimi kaydırdıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Karşı taraftaki köşeye batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sonra buralara üçlü gruplar. Bu köşede, yani bu tarafta yine burada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum ve şu e, köşeye kadar geliyorum. Buradaki köşeye kadar geldim. Şimdi burada artık sıradaki motifimi ekleyeceğim. Şöyle eklemeler yapacağım ve birleştirmelerimi yapacağım. Bu üç motifin birleştirmesini de yapacağım. Şöyle daha net gözükür. Ee, buradaki birleştirme tekniği bu ikinci sıra var ya, bunun aynısı. Burada kullanmış olduğumuz tekniğin aynısını bu kısımda da kullanarak birleştirmelerimizi yapacağız. Eğer şaşırırsanız videoyu geriye sarıp bizler burada nasıl birleştirme yapıyoruz bu kısma bakıp aynı şekilde yukarıdaki motifleri de birleştirebilirsiniz. Ben bütün bu motifleri birleştirip geleceğim. Diğer motifleri de ekledim. Birleştirerek şu köşeye kadar geldim. Şimdi buradaki köşeyi de yapacağız birlikte. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıp bir zincir çektim. Buradaki diğer köşeyle birleştiriyorum. İki tane zincir çekiyorum. Ön taraftaki köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Buradan itibaren bu alttaki aralara üç, üçlü gruplar yapıyorum. üç tane ikili trabzan. Köşeye yine üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Bu buraya da yine bu arada nasıl yaptıysak demin şurada detaylıca göstermiştim. Aynı şekilde yapıyorum. Bütün çerçevesini, etrafını beyaz ipimle dolanıyorum. Şöyle üçlü gruplar yapıp buradan başlıyorum. Burayı da geliyorum. Buradan şu kısma kadar üçlü gruplar yaparak geliyorum. Yani kısaca bütün etrafını beyaz ipimle dolanmış oluyorum. Yine bu aralara da üç tane ikili trabzan, iki zincir, şu aradan ilmek kaydırma yapıp diğer motife geçiyorduk. üç tane ikili trabzan yapıyorduk hatırlarsanız. Böyle bu şekilde yaparak şu kısma kadar gelelim. Yani burada bir motifi birleştiriyoruz. Beyazda gidiyoruz. Burada bir kenarın tamamını, burada yine bir kenarın tamamını şu kısma kadar geliyoruz. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada tamamını gördüğünüz gibi beyaz ipimle Üçlü trabzanlar yaptım. Şimdi burada bir sırada aralara üçlü gruplar yapacağız. Birleştirme kısmına kadar gel- geldim. İki tane zincir çekiyorum. Buradaki ilk ikili trabzanın tepe noktasına batıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra bir sonraki ilmeğe batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Şu iki üçlü grubun ortasına ilmek kaydırarak geliyorum. Üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu aradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Devam ediyorum. Bir sonraki araya geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu aralara üçer tane ikili trabzanlar yaparak şu köşeye kadar gelelim. Buradaki köşeye kadar geldim. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle devam ediyorum. Bir sonraki köşeye de üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. <clears throat> Bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu e, büyük çantamın bu bütünlüğü hepsini dört kenarında bu şekilde dolanıyorum. Şuradaki birleştirme kısmına kadar geliyorum. Özür dilerim. Şu köşeyi de yine birlikte yapalım. Daha sonra devam ederiz. Şu köşeyi de. Buradaki köşeye kadar geldim. Köşeye geliyorum. İki zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya yine iki tane zincir çekiyorum. Aynı köşeye yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Sonra yine aralara üçer tane ikili trabzanlar yaparak bu büyük parçanın dört kenarında dolanıyorum. İlk başladığım noktaya kadar geliyorum. Şu kısma kadar. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasından ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip ipimi yeteri uzunlukta bırakarak kesiyorum. Bu şekilde bu parçayı da tamamlamış olduk. Şimdi bu parçanın aynısından bir tane daha hazırlıyorum. Parçanın aynısından bir tane daha hazırlıyorum. Birisi ön için, birisi arka için olacak. Bunun böyle arka tarafını çeviriyorum. Diğer hazırlamış olduğum parçayı da bunun üzerine koyuyorum. Şöyle. Şimdi bu iki parçayı birleştireceğiz.
Üç tarafını birleştirip ağız tarafı açık kalacak. Yine beyaz ipimle birleştireceğim. Sık iğne tekniği kullanarak birleştirmemizi yapacağız. Burada ben kilit zincirimi hazırladım. Şimdi her ikisinin de köşelere sık iğne yaparak başlayacağız. Burada köşeye tığımı batırıyorum. Arkadaki köşeye de tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi aralara gizleyeceğim. Bir sık iğne. Daha sonra buradaki ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Arka tarafta da yine ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Kısa ipimi örerken araları gizliyorum. Bir sonraki ilmeğe, arkada da yine bir sonraki ilmeğe batıyorum. Sık iğne. Sıra sıra gidiyorum. Burada bakın üçüncü ikili trabzana batıyorum. Arkada da üçüncü ikili trabzana. Şöyle gözüküyor. Bir sık iğne. Bu şekilde karşılıklı ilmeklere sık iğneler yaparak birleştirmemizi yapalım. Şu köşeye kadar gelelim. Bu köşeye geldiğimizde köşede iki tane zincir var ya, bu orta kısma üç ya da dört tane sık iğne yapabilirsiniz. Eğer kasma yapıyorsa dört, normalse üç tane sık iğne yapabilirsiniz. Daha sonra yine karşılıklı gelecek şekilde ilmekleri birleştirmelerimizi yapalım sık iğne tekniğiyle. Buradan başlıyorum. Bu köşeyi, bu köşeyi, sadece bu kenar ağzı açık kalıyor. Diğer üç kenarı birleştiriyoruz. Çantamın bu üç kenarında buradan başladım. Şu aşağı kısım ve bu kenar kısmı. Üç kenarını da birleştirdim. Şimdi birleştirmemi yaptıktan sonra çantamızın ağız kısmına iki sıra kadar trabzanlar yapacağız. En son ben buraya kadar geldim. Buradaki şu ön kısımdaki köşe var ya, oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Geliyorum yine araya üç tane ikili trabzan. Yine bir sonraki araya da üç tane ikili trabzan. Şimdi bura, bu şekilde aralara üçer tane ikili trabzanlar yaparak bu kenar kısmına kadar gelelim. Buradan başladım. Çantamın bu kenar kısmına kadar geldim. Bu kenar kısmındaki köşeye üç tane ikili trabzan yaptım. Karşıdaki köşeye geçiyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu köşeyi bu şekilde tamamlıyoruz. Sonra yine aralara hep üçer tane ikili trabzanlar yapıyoruz. Buradaki ilk başladığım noktaya kadar gelelim. Bu birleştirme kısmına kadar geldim. Buradaki köşeye de üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra burada ilk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum ve ilmek kaydırarak birleştiriyorum.
Şöyle. Daha sonra bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu araya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sonraki araya üç tane ikili trabzan. Bu şekilde her bir araya üçer tane ikili trabzanlar yaparak çantanın ağız kısmını dolanıyorum. Buradaki birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme noktasına kadar geldim. Burada ilk yapmış olduğum şu araya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü ikili trabzanımda burada çekmiş olduğum zincir var ya, o zincirimin üçüncü ilmeğine tığımı batırarak birleştiriyorum. Bu noktada bir zincir çekip yeteri uzunlukta bırakarak ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum. Şimdi bu ağız kısmını da bu, bu şekilde hallettik. bir, iki, üç, üç sıra yaptık. Orijinalinde de yine üç sıra kadardı. Şimdi orijinalinde e, ortadaki motifi yalnız bırakmışlardı. Bu kenarlardaki sağ ve sol motife çantanın kulbunu örmüşlerdi. Biz de aynı şekilde yapacağız. Burada şu kısımdan başlayalım. E, burada ben şöyle yapacağım. Bu motifim var ya, bu kenardaki soldaki motif. Bunun köşesinin üstündeki yerden başlayacağım. Ee, onu da şu aradan yapacağım. Şöyle üstünden, şu taraftan başlayacağım birini, diğerini de bunun yine üstünden şu aradan başlayalım. üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arada kalıyor. Şöyle aradan başlayacağım. Aslında şu ara olmuş oluyor. Burada da yine bu ara olmuş oluyor. Evet. Şu iki motifin tam birleşme noktası var ya, şu ara. Buradan başlayacağım. Yine trabzanları öreceğiz. İpimi tığıma doluyorum. Şimdi bu normalde de şimdi kilit zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Çantamızın kulp kısmını yapacağız. Bunun için ben çantamın motifinin şu birleşme noktası var ya, bakın her iki motifin tam ortası, onun tepe noktasındaki boşluk, tepe noktasındaki üçlü grup ve tepe noktasındaki boşluk. Bu buradan başlayacağım. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Ve bu noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle gözüküyor. Daha sonra bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan. Bu şekilde. Şimdi her bir aralaya üçer tane ikili trabzan yaparak arka taraftaki şu motifin şu birleşme noktasına kadar geliyorum. Gösterdiğim noktaya kadar üçlü gruplar yaparak geldim. Şimdi bu noktada bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki gelen boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra her bir boşluğa üçer tane ikili trabzanlar yaparak buraya kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Buradan başladım. Burada en son boşluğa da üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Altta bulunan üçüncü ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra örgümün arkasını çeviriyorum. Arkasını çevirdikten sonra buraya üç zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Hemen önümdeki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başta çekmiş olduğum üç zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Burada üç tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Daha sonra yine aralara üçer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra dört zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Burada yapmış olduğum işlemin aynısını yapıyorum aslında sıra başlarında ve aralara üçer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonundaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonlarına ve sıra başlarına burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını yaparak kulbu dilediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyorum. İstediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde ördüm. Şimdi sıraları sayalım. bir, otuz. Toplamda otuz sıra saydım ve kulbun sırasını ölçtüğümde yaklaşık otuz santim uzunluğunda oldu. Sizler otuz sıra yapıp otuz santim elde edemeyebilirsiniz. Bunun sebebi ipimizin inceliği, kalınlığı, örmemizin sıklığı, gevşekliği, tığ numaramızın büyüklüğü, küçüklüğü olabilir. Bu noktada kulbuna kadar istediğinizde kendinize bir denemenizi tavsiye ederim. Uzunluğunu o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben hem sıra sayısını hem de uzunluğunu santim olarak sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdi burada sıra sonuna kadar geldim. En son bakın burada ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burayı büzgü yapacağız, daraltacağız. Bunun için bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Ve şu aradaki boşluklar var ya, buralara sık iğne yapıyorum. Üçlü grubu atlıyorum. Her ikisinin arasına bir sık iğne. Şu üçlü grupların arasına bir sık iğne.
Büzgü yapıyoruz burada. Bu aradaki üçlü grupların her birine birer sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. Sıra sonundaki son boşluğa da bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Bu sırada da e, ilk ilmeği boş bırakıyorum. Bakın burada nokta gibi ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonrakine yine bir sık iğne. İlkini boş bırakıyorum. Bir sonrakine bir sık iğne. Arada bir tane boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne. Böyle aralarda birer tane boş bırakıp sık iğne yapıyorum. Yine bir sıra daha daraltıyorum. Ve sıra sonuna da sık iğnemi yaptım. Bu şekilde daralttım. Bir sıra daha daraltmak isterseniz yine atlama yapabilirsiniz. Şimdi burada bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak kesiyorum. Bu kulbun hazırladık bu şekilde. Şimdi bunun aynısından karşı tarafa yapacağız. Karşı tarafa da kulp yapacağız. Diğerinde daraltma yaparken aynı zamanda diğer bu tamamlamış olduğumuz kulpla da birleştirme yapacağız. Burada yine kilit zincirimi çekiyorum. Nereden başlıyorduk? Yine birlikte başlayalım. Bu ikisinin birleşme noktasının tam tepe noktasındaki boşluk, onun tepe noktasındaki üçlü grup ve onun tepe noktasındaki boşluk. Buradan başlıyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Aralara yine üçlü trabzanlar yaparak arka taraftaki motifin bu birleştirme noktasındaki boşluğun tam tepe noktasına buraya kadar geliyorum. Diğer kulbu nasıl yaptıysak bu kulbu da aynı şekilde örüp hazırlayalım ve şurada daraltma kısmına kadar gelelim. Çantamızın diğer kulbunu da aynı hizada aynı sırada ördüm. İki sırada bu şekilde daraltma yaptım. Diğerinde yaptığım gibi bu noktada ipimi koparmadım ben. Çünkü birleştirme yapacağız. Şimdi birleştirme yapabilmek için çantamın iç kısmını çeviriyorum. Bunda da yine iç kısmını, ikisini de iç kısmından birleştireceğim tersten yani. Şöyle yapalım. Bu, bu tarafa, bu da bu tarafa denk gelecek. Sık iğne yaparak birleştireceğim ben. Şöyle parmağıma ipimi doluyorum.
Burada hemen karşı gelen ilmeğe tığımı batırıyorum. Arkadaki çıkardığım ilmeği tekrar tığıma takıyorum. Arkaya alıyorum. Daha sonra burada bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum karşılıklı. Bir sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Karşıda da yine bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir sık iğne. <clears throat> Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Arka tarafta da yine bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir sık iğne. Bu şekilde karşılıklı ilmeklere sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakıp bir makas yardımıyla keseceğim. Sonrasında zaten çantam tamamlanmış olacak. Şöyle sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Çıkarıyorum. Şu fazla kalan ipleri daha sonra aralara gizleyeceğim. Düz halde bu şekilde gözüküyor. Şöyle tamamlamış olduk. Son hali de bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.